Merhabalar, oturabilir miyim? Kitap okuyacağım da yani izin verirseniz orada. Merhaba. <laughs> Yazık şuna da bak, yavşak olduğumun farkına daha varmamış. Kitap okuyor numarasında kızı düşüreceğim. <laughs> Çok seviyorum bu numaraları ya. Kendimi Serena'daki Hades gibi hissediyorum.
Bu kesin bana yapışacak. Bu bana yapışacak ama benim sevgilim var. Erkek köpeğe bakmama bile kızıyor. Otobüste biriyle göz göze gelsem ona bile laf yapan bir sevgilim var. Benim yanıma otursa bak. <gasps> Abo bana yapışacak. <gasps> Abo bana yapışacak. Olmaz. Olmaz, hemen buradan kalkmam lazım. Kalkmam lazım. Olmaz böyle.
Buyurun siz oturun. Lan kız da kalktı gitti hemen be. Neyse bari oturup kitabımı okuyayım. Allah bilir ne sandı.